Merhaba arkadaşlar. Bugün Chuchel oynuyoruz. Biliyorsunuz ki Roblox kapandı. Ben de o yokken böyle videolar çekeceğim. Niye video çekmedim? Gene uzun süre çekmeyeceğimi düşündünüz. Büyük ihtimalle çoğunuz. Çünkü uzun süre çekmemiştim böyle olduğunda. Niye? Çünkü o günler genellikle çok üzgündüm. Şu an hafifledi. Chuchel oynuyoruz. Arkadaşlar oyun ücretli. Kaç para olduğunu bilmiyorum. Ben çok seneler önce almıştık biz bu oyunu. Fil en son barttırdım. Şeyine saat taktı. Hatırlamıyorum da çok. Aha. Fiş taktık. Hiç uyanmadı bile. Ama terlik attı. Hayır. Şöyle de gitti. Şuna basalım. Ama su yere akıyor. Su mu basacak? Tekrar içsin bakayım. Su bassın. Ama arkadaşlar kuş suyun hepsini içti. Kuş hipnotize gibi bir şey oldu. Çuçlun ağzına düştü. Aha uyandırdık. Esne işte. Vah! Canavar gibi. Aha kirazını yiyecek. Dev bir ev el geldi. Hikayesini biliyordum. Ama bölümlerde ne yapacağımı pek hatırlamıyorum. O yüzden zor olacak. Aa, şekilde götürüyorlar. Eskiden bu oyunu ucuzdan almıştık. Ya 3 like'da ikincisini getiririz serinin. Şimdi Çuçul'un amacı kirazını yemek. Evet gidiyor. Isarda fare hop yaptı. Şu fareyi arıyor. Hop. Hop. Ya ipucu alıyorum soru işaretinden. Anladım. Geri geriye ufak ufak tıklıyoruz. Aha. Bölüme geçtik.
Belki mobil oyunlar yine çekeriz, yorumlarda istediklerinizi yazın. Şu an yanımda kimse yok, tek video çekiyorum. Ağaca taktılar bizim kirazı nasıl olduysa. Ağaçtan nasıl alacağız? Ciddiyim hatırlamıyorum. Şu muydu? İki seçenek var, hızlı buluruz. Aha. Bulduk galiba. Bulduk, evet. Galiba bu bölümü geçtim. Tek de çözdüm. <clears throat> Sesim gitmiş mi? Sesim gitmiş olabilir. Biraz hastayım. Az önce ağaca tırmanmaya çalışıyordu. Şimdi ağacı söktü. Fareyi kovalıyor. Dişleri sökük burada da. Aha, limon. Bu limon mu fil mi? Filli limon. İçinde de su var maşallah. Ama direkt su. Küvet. İçinde artık kiraz var. Fareyi fırlatalım alsın. Hayır öyle değilmiş. Fareden fırladık. Ay kaldık. Neyse dur. Şunu atlayalım. Bunu çekelim. Arasını sıkıştırırız. Bizim küçüğün kolları uzadı. Çuçul ve fare iki deli. Fare tabelayı deşecek, kazacak. Fare yapar. Hep de bize taş attı ama. He, olmadı mı? Artık çekebiliriz. Kazdı fare. Vur şuna. Aç arasını sıkıştır bunu da kirazı alın. Hadi bakayım. Vur bakayım. Heh. Yaptı. Ben öteki kısmını sıkıştırır. En azından geçer diye düşünüyordum da. Hiç öyle olmadı. Aa! Zıpla. Niye zıplamıyorsun ya gittikçe? Fareyi de at. Fareyi de atalım. Fare. Hadi. Zıpla şimdi buna.
Yaptık. Yine mi fare oluyor ya? Şu ne gıcık fare. Ama arkadaşlarını çağırdı arkadaşlar. O küvete benzeyen, limon şey benzeyen, file benzeyen şey. Sırtı da pembiş pembiş oldu. Evet. Gene koşturmaca. Çekiştirmece. Sonu gelmeyecek gibi. Ne ara 6 dakika olmuş ya videoya başlayalı. Aha. Al. Fareyi alalım. Fareyi kapsın. O kapmakta iyidir kirazı. Hep bizden alıyor. O zaman biz jöleye bir şey yapalım. Ya bu niye fare? Nasıl oldu bizimki? İttirdi onu. Ama bizimki hala hipnozise. Gözlere bakın, bembeyaz oldu. Bu göz... Ama kafadan tuşlara bastım. Ne yaptım? 7. Çuçu. Arkadaşlar burada oyun fiyatı ne kadar bilmiyorum. Çok önceden aldık böyle. Yani 5 sene önce bile olabilir. Ya 4 falan da olabilir. Kuş bölümü. Bu bölümü hatırladım. Uçuyorduk. Aha, elmayı aldı. Ben ne alayım? Ben şişkoyu alacağım. Ya da aralardan geçmesi için şu uzunu alacağım. Bunlardan kaçıyorduk. Çok değişik bir bölümdü bu. Çok yukarı uçalım. Olmuyormuş. O zaman sakin sakin gideceğiz. Gidemiyoruz maşallah. Heh, gittik. O kaç bölüm acaba? Ben burada takıldım. Neden takıldım? Aa, yeter. Heh, geçtik arkadaşlar. Tamam. İyi gidiyorum. Ama şu turuncular hep bana vuruyor ya. Uçtum. Arkadaşlar burayı da geçiyorum. Geçtik. Bura kolay. Hiç çarpmam dedim ve çarpıp duruyorum. Maşallah biz kuş da direkt çırpı. Ne? Ekran ters oldu. Sizde düz mü bilmiyorum da. Şu an ekran ciddi ciddi bende ters. Pembeler. Ay, bu en gıcık bölüm.
Geçtik. Abi buna beni yiyor ya. Koya bab, buya bab. Ve geçtik. Şu bizi yerse nereye gideriz? En başa gidermişiz. Ha, yemeyin ya, yemeyin. Arkadaşlar burada 15 dakika falan oynamayı düşünüyorum da hızlıca bitiyor gibi. Bayağı ilerliyoruz. Ya bir kez basıyorum, bu uzaya gidiyor. Ya. Ulan bizi bu yesin, belki ileri götürür. Cidden ileri gönderdi. Uzaya çıktık. Çuçul değil çuçul. Uzayda bile zıplıyorlar. Boşlukta zıplıyorlar maşallah. Roblox kapandı ya. Nasıl kapandı? Ben Roblox'un geri açılacağını düşünüyorum. Açılamazsa yani ne yapacağım bilmiyorum yani. 2 senedir mi ne Roblox videosu çekiyorum yani sonuçta. O yüzden açılması benim için çok, ay açılmaması benim için çok kötü bir şey. Ya umarım açılır. Hadi hayır yetiştik. Ama dev gibi jöle var. Ya, çok iyi ya. Cidden çok iyi. Bizi üfürecek galiba. Burası üfürmek titriyor. Tövbe tövbe. Uçtuk yere de yerde yokuz. Hı. Kiraz. Direkt kiraz. Bunu alırız. Çok basit. Hadi fare kadar da güçsüz değilsindir. Çuçul. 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 Hı, yandık. Ha, cidden burayı hatırladım ha. Bu patlıyordu. İkisinin de şekli değişiyordu. Burayı hatırladım. Şu ayağa benziyor.
Çuçul 7 parmaklı bir ayağa benziyor. Hadi bakayım, gidiyoruz sıradaki bölüme. Bu benim en sevdiğim bölümlerden biri, salyangoz bölümüne geldik. Şuradaki şeyi şey yapacaktık bu bölüm. Çuçul'un gücü yetmedi, salyangoza çarptı. Ona gidiyorduk, bu sonra dev gibi çıkıyordu. Bize şimdi bir şey gösteriyordu. Neydi o? Oyun. Pac-Man falan var. Önce şunu oynayalım. Ben bunda iyiydim. Aralarından favorim benim Pac-Man arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın. Aha, mavi. Mavi renk. Mavi boya. Başkası bana boya atmasın. Ben sadece mavi olmalıyım. Ha, şimdi yeşil. Hı? Oy, tekte ikisini vurduk. Kırmızı ol. Oldum. Bu da gitti. Tamam, iyi. Aşama 1'i geçiyoruz. Yine gönderdiler. Bu sefer dörtlü. Hop. Hop. Oo. Hop. Yeşil. Yeşil. Aa. Oha, aşağı atlayıp bana saldırıyorlar bu sefer. Yeşiller atsın boya. Atmıyorlar. Niye yeşil boya atmıyor? Heh, attı. Kırmızılar hiç atmasın onlar. Hop, iki tane yeşil düştü. Tam kırmızı olduk. Heh. Düşürdük. Bu bölümü bitirdik. Bir şey geldi. Bize siyah boya at. Normal olduk. Vurdum. Kırmızı boya atıyor. At at. Ah, kırmızı oldum. Siyah atma. Sana vuracağım. Hı. Bu da bana vuruyor. Hadi buna fena kapışacağız. Oy, vurup duruyor. Şunu ben bunu sevmedim. Ay, bu kaçıyor. Hop. Kandırmacı yaptım. Uzaktayken vurdum. Kaçarken bana geldi. Ya yeşil ol. Olamadım.
<clears throat> Hayır. Ama vurdum. Bence vurdum arkadaşlar orada. Ya şapkam değdi sadece. Şimdi de. Bu boss neden bu kadar zor? Heh, vurdum. Bulduk. Madalyamız. Şimdi salyangozu gidiyoruz. Bir madalyalık kek alıyorum. Keki istiyorum. Zaten bir madalyam var. Tırlıt tırlıt diyorlar. Afiyet olsun çocuğum. Cidden canım çekti. Tepedeki de artık mutlu olur da kol nasıl yetişecek? 15 dedik, 16 dakika olmuş. Bu bölümden sonra bitiririz arkadaşlar. Neyse. Biz kare olduk. Dikdörtgene de benziyoruz. Değişik bir şey olduk. Ama yapıştırdı bize. O zaman biz bir oyun daha oynayalım. Geometri oyununu oynayacağız. Şu Pac-Man'i sona sakladım. O benim en sevdiğim. Ama şu halı da beni çok oyalıyor. Git bakayım. Hadi. Bunlar bizi ezmeye çalışıyordu. Bir tane ezildik. Hatta pembe şeyde artık kanımız var. Burada beni ezemezsiniz. Tam güzel güzel. Burada ezilmeyiz. Burada ezilmeyiz ha. Ciddiyim, burada ezemezler bizi. Aa, ben orada kendime yuva yaparım diye düşünmüştüm de olmuyormuş. Geri gidiyormuş. Birlik. Burada kalacağım. Bak buraya gelmiyorlar. Hayır. Ölecek bu. Çuçul gene gitti. Ya. Ya niye benim küçüğümü eziyorsunuz?
Ama neden? Ben sadece burada kaldım. Neden patlıyorum orada kaldığım için? Orada ev kurmak istiyorum kendime. Orada kimse beni yakalayamaz diye. Neyse, şu anlık buradayım. Abi bu da beni kovalıyor resmen ya. Gıcık oldum. Abi dur. Ölümden döndük. Şuna bulaşmayın. Beni gıcık ediyorlar. Üstüme düşmeyin. Tek diyeceğim bu. Aha puan. Gene puan oldu. Ne puan oldu? Ne puan oldu? Bir tek bu kaldı. Bomba var. Ben burada siper aldım. Bir şey olmadı. Bizim oraya gönderdiler. Orada da var. Ortada kalalım. Kaç. Gene siper aldım. Tam önce hangisi düşecek? Ah. Çiçeği. Ah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oraya geçtim. Tekrardan fazla fazla bombalar geliyor ama gene çocuğumuz da ölüyor. Hiç unutmuyor. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır ama hangi birine yetişeyim? Şu bomba beni ezdi patlamadan. Şu bomba patlasın, oraya geçmeye çalışacağım. <clears throat> Kiraz. Kirazı aldım. Ya çok uzattık videoyu arkadaşlar. Neyse, uzun süredir çekmiyorduk. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazanları da seviyoruz. Ve yorumları okuyorum bu arada. Her yorum kalpli benim tarafımdan. Gördüğüm hepsini atıyorum. Bardağı yedi bizim çuçul. Aha, bu sefer yaptık. Oradan alacak. Ama aha ne oldu? Benim çuçul gene uçtu. Pac-Man'i de oynuyorduk. Artık en sondaki üçlük altına alacağız arkadaşlar önce. Başka seçeneğimiz kalmadı ve Pac-Man çok eğlenceli.
Aa, halı bizi sardı. Onun geçtiği yerdeki kiraz çekirdekleri normal kiraz oluyor ve o da benim geçtiğim yerlerden geçiyor. O zaman ben kiraz çekirdeğinin olduğu yerleri turluyorum. Vak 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 vak. Gel buraya Pac-Man. Hadi. Hadi yakala beni. Aa, bitti. Vak vak vak. Bizim değişik bir Pac-Man çuçuğumuz oldu. Şu an kiraz olan yerleri yiyorum. Kiraz iksirini alacağım. Ama önce şuradakileri de bir yiyeyim de. O zaman <gasps> Pac-Man'ler, hadi şimdi Pac-Man'ler gelsin. Gel bakayım. Pac-Man'i yedik. Onu da yedim. Tamam, güzel. Hadi geçin şuralardan ya. Beni yediler. Umarım kaldığım yerden devam ediyorumdur. Evet. Hop. Pac-Man beni bulamaz. Vek vek vek. Artık Pac-Man zaten beni bulmak istemez. Çünkü ben şu an onu yiyebiliyorum. Hadi şuradakileri de. Pac-Man geliyor. Pac-Man, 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 Pac-Man. Ben de bunu yerim. Şimdi gelemezler. Arkadaşlar bitiyor. Çuçu bitti. Vek vek. Tamam. Madalyayı da yedik. Ve artık 3 madalyalık altına alacağız. Üçlük. Tırlıt tırlıt diyor. Madalya madalya falan herhalde. Bizde 3 tane var artık. Parayı aldık. Jetonla kirazı indireceğiz. Jeton yiyecekmişiz. Kasları öpüyor. <coughs> Şimdi kaslarımızla, kaslı kollarımızla, kaslı çirkin Venom'a benzeyen kollarımızla bunu indirdik. Rahatça indirdik. Al bunu. Kol uzanmıyor. Nasıl? Tut oradan. Bizim kaslı kollarımız koptu. Şu neyle yiyecek kirazını?
Kollarımızı geri aldık. Ya gene bu dev el. Neyse arkadaşlar, videomuz burada biter. Hoşça kalın. Bay bay. Gerimizden kiraz alıp feryat el. Sıradaki bölüme bakayım da öyle gideyim. Bak bak. O bölüm oynadıklarımızdaki tüm şeyler. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.